Günaydın. Dün sesin soluğun kesildi, merak ettim.
Kim o sabahın köründe?
Bir arkadaş bir şey soruyor da.
Hı. Sabah sabah ne bu merak? Senin bu halin ne? Dün geceden beri suratın asık. Neredeyse kendimi günce gibi hissedeceğim.
Ne günce sende ya. Gittin. Sonra dün gece geldim pat diye ben geldim dedin. Ne dememi bekliyorsun? Sorunlarımızı çözdük dememi bekliyorsun? Ne yapmamı bekliyorsun Hande?
Neyse. Ben duşa giriyorum. Ne yapacağını bilmiyorsan bence aşağı inip bana güzel bir kahvaltı hazırlayabilirsin. Kahvaltı derken bunu kastetmemiştim.
Söyledim işte bir şeyler.
Kimi arıyorsun?
Emre'ye bakacaktık.
Aa, taşınıyor mu?
Sen yokken neler olmuş değil mi anne?
Merak etme. Ben yetişirim canım her şeye.
Şüphem yok.
Telefonum kapalıyken kaç kere aramışsın sayamadım. Şimdi neden dün gece evine silah zoruyla girmişim gibi davranıyorsun?
Ben artık buna dönmek istemiyorum anne. Tekrar yerimde saymak istemiyorum.
Görüşürüz.